Yaptık biliyorsunuz ama diğerinin hakkında ayrıca bir şey yapacağız.
Tamam, evet. Olur.
Ufak bir anonstan sonra sizi konuk olarak alıp bant olacak canlı. Tekin abi dikkat et kendine.
O ürettiğimiz mamaları, bütün şehirden topladığımız yemek atıklarıyla ürettiğimiz o mamaları biz kentin değişik noktalarında.
Ama şey olur, oradan oraya bağlamak şık olmaz.
Evet. Evet. Tabii belediyemiz
Evet, zaten dönüşte şöyle olacak. Gördüğünüz kedi apartmanı Kepez Belediyesi tarafından Dokuma Park alanına inşa edildi. 28 metre.
Sen gel böyle. Evet. Hadi. Tamam. Gel kardeşim.
İsterseniz içeri.
Burada sokak hayvanlarının izlerini dağıtıyoruz. Parklarımızdaki, bahçelerimizdeki, caddelerimizde.
O zaman alsaydım şimdi dolar
Evet. Sen geç istersen öyle.
Burayı mı görüyorsun?
Hı?
Burayı.
Görüyorsun şimdi.
Helal olsun sana ben görüyorsun.
Kafanı görüyorum lan.
Yani gerçekten sen bu işlerden daha iyi anlarsın ama. Projemiz öncelikle çok cici, şık, şirin bir proje oldu. Sokak hayvanlarıyla ilgili farkındalığı güçlendiren, özellikle de çocukların hayvanlarla, sokak hayvanlarıyla aralarındaki ilişkiyi çok sağlam, neşe dolu, şirin, şeker bir zemine oturtan bir proje oldu. Onu ifade etmeliyim. Bu proje bizim değil, Mehmet'in projesi. Mehmet, Marul Kafa namıyla maruf, Türkiye'nin önemli sosyal medya fenomenlerinden birisi. Dijital ortamlarda son derece güzel, etkileşimi çok yüksek olan içerikler hazırlıyor.
O gençlerin sevgililerinden birisi aslında. Bir gün bizim kapımızı çaldı. Başkanım böyle bir projem var dedi. Biz de zaten sokak hayvanlarına büyük bir şefkat, büyük bir ilgi, dikkat, özen gösteriyoruz. Farklı örnek projelerle bu farkındalığımızı da ortaya koymaya çalışıyoruz. Onun o projesi bize çok sevimli geldiği için bütün imkanlarımızı Mehmet'in emrine amade kıldık ve sonuçta bu güzel apartman çıktı. Gençlerin fikirlerine önem vermek, onları ciddiye almak, onların hayallerini gerçekleştirebilecekleri bir ortamı onlara sunmak şehircilik açısından çok önemli. Kimi zaman çok önemli bilimsel başarılara kapı aralıyorsunuz. Kimi zaman kültür sanat alanında büyük eserleri çıkartabildiğiniz bir sürece uzanıyorsunuz. Kimi zaman da böylesi insani duyguları ön plana çıkaran çok önemli farkındalıklara imza atabiliyorsunuz. Bizimki üçüncüsü oldu. Büyük bir mutlulukla bunu bugün sizlerle paylaşıyoruz. Tabii biz Kepez Belediyesi olarak sokak hayvanlarına sıfır atık projesi kapsamında da çok dikkatle değerlendirilecek bir projeyle şehrin mutfak atıklarından, restoran atıklarından, yemekhane atıklarından, yani organik atıklarından kedi köpek mamaları yapmayı başardık ve bunu şehrin değişik beslenme odaklarındaki noktalarında da sokak hayvanlarına ulaştırıyoruz. Hayvanseverlerle bu mamaları paylaşıyoruz. Onlar da kendilerince sokak hayvanlarıyla ilgili beslemelerde bunları kullanıyorlar. Hemşerilerimiz burada gayet doğal bir vaziyette bu parkın içerisinde, bu apartmanın etrafında oluşan böylesi güzel ortamda kedileri sevebiliyorlar, onlara yiyecek verebiliyorlar ve böylelikle farklı bir duygusallığı, farklı bir güzelliği, farklı bir şirinliği, şekerliği burada yaşayabiliyorlar. Biz de onları izlerken mutlu oluyoruz.